Ekrem'le birlikte 10 yıl burada birlikte çalıştık. 2013 yılında buraya gelmişti. Ben de o sene gelmiştim. Çok iyi bir insan, çok iyi bir arkadaş ve çok iyi bir hekimdi. Acım gerçekten çok büyük ama öfkem de bir o kadar büyük. Yani duygularımı kontrol etmekte gerçekten zorlanıyorum. Dünden beri birlikte çalıştığımız yoğun bakıma, ameliyathaneye, anjiyografiye, servislere gittiğimde her yerde Ekrem'i görüyorum. Belki örnek olsun diye söyleyebilirim. Çoğu kez hastanede hastası kalmışsa tatilini, bayramını iptal eder gitmezdi yani.
Evet, 6 yıl beraber çalıştık.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Sadece şunu söyleyebilirim. Ben doktorumu değil kardeşimi kaybettim. Ben 6 yıl çalıştım. Biz kardeş gibiydik. O kesinlikle böyle bir ölümü hak etmedi. Hastalarının başını sırtını okşayan bir insandı. Öyle yani ben hiçbir şey diyemiyorum. Dondum kaldım. Yani böyle bir ölümü hak etmiyordu. Yani bu hastaneye ikinci bir Ekrem asla gelmez. Asla gelmez. Bunu mu hak etti? Bu mu olması gerekiyordu? Sonucu bu mu olması gerekiyordu? Bence teşekkür gerekiyordu.